Ablamın dişleri terliyken resmi nerede Matmazel? Lütfen onları da görelim hadi. <laughs> geliyorum şimdi. Nereye? Sıkıldı işte bak ben sana dedim. Hayır hayır geliyorum. Ne oluyor? Ya otur, dolaşma kadının peşinde. Bana bir şey mi söyleyeceksin Cemile? Aslında, evet ama. Söyle. Bir taraflı bir şey konuşacağım. Bülent, lütfen. Benden gizli mi? Ne oldu Cemile? Bir problem mi var? bunu size verecektim. Ne bu? Pirdes Hanım'ın küpesi. Hmm. Yani onun herhalde. Aramamızı söylemişti bize. Bakayım. Güzel küpe. Nerede buldun? Aslında ben bulmadım. Beşir bulmuş. Hmm. Sağ olsun. Ama bulalı çok oldu saklamış. Ben sakladığı yerde buldum. Onun getirip vermesini bekledim ama vermedi. Beşiri çaldın mı diyorsun yani? Öyle şey yapmaz. Abla, Bülent dur. Evet Behül. Amca konuşmamız lazım. Yalan söylüyorsun, yalan. Ne oluyor? Bilmem. Behül, Behül sen koş. ne dediğinin farkında mısın? Bir saniye Nihal heyecanlanma. Ne olduğunu anlarız şimdi. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Beşir öyle bir şey yapmaz. Belki ben yanlış anladım. Anlamadan, dinlemeden suçlama o zaman. Nihal, ne oluyor? Cemile saçmalıyor. Güya Beşir Firdevs Hanım'ın elmas küpesini çalmış. Söylesene Beşir. Yalan desene. Beşir Evet, bahçede buldum. Ben aldım. Sakladım çünkü Firdevs Hanım'a verecektim. Bahşiş almak için. Keşke hemen verseydin de böyle yanlış anlaşılmalar olmasaydı. Aşk olsun Cemile. Çok ayıptı yaptın. Bu küpe çok değerli eski elmas bir küpe. Bu evdeki huzurdan önemli değerli değil. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu anlamsız şey yüzünden hiç kimse birbirini üzmesin. Anlaşıldı mı Cemile? <laughs> hiç kimse üzülmesin. Anlaşıldı mı Beşir? Yalancı elmas mıydı? Hayır gerçekti Teşekkür ederim Bir şey değil taklım de Pardon Behlül sen benimle bir şey konuşacaktın Yok o kadar da önemli değildi Peki ee, Ben yemeğe kadar odamdayım Tamam ben şu Cemile ile bir konuşayım. Evet baba lütfen konuş. Niye böyle bir şey yaptı anlayamadım. Şimdi üstüne gitme istersen. Biraz dinlenelim sonra konuşursun. Tamam tabi. Çocuklar hadi şu albümleri kaldıralım beraber. Ben gördüğüm...